Malum Ramazan'ı yaşıyoruz. Hem iftar hem sahur sofraları güzel de fiyatlar acaba nasıl? Gelin sizi şimdi pazara çıkaralım. Hem de gerçek analistler yani ev hanımlarıyla gezelim tezgahlara, bakalım pazardaki durum ne?
Kış boyunca el yakan sebzeye, meyveye Ramazan bereketi dokundu. Bugün sizlerle pazarı gezeceğiz. Yanımda da Şaziye Hanım olacak.
Evet.
Bakacağız fiyatlar nasıl, düşmüş mü, Ramazan bereketi nasıl yansımış ve bugün ne kaynayacak tencerede?
Ee, bugün taze fasulye kaynayacak.
Havalar ısındı, meyveler kızardı, tezgahlardaki yerini aldı. Şaziye Hanım emekli, eşiyle birlikte yaşıyor.
Bu tezgahta fasulyenin kilosu beş lira.
Geçen hafta daha uygundu. Geçen hafta daha uygundu fasulye.
Şimdi ne kadarlık arıyoruz biz fasulyenin?
Şimdi valla dört, dört lira falan varsa.
dört liraya bulabilir miyiz fasulyeyi?
Var, bizim orada var.
Hadi onların oraya gidelim.
Tamam, hadi oraya gidelim.
Burada da sekiz lira fasulye.
Evet, burada da sekiz.
Bu tezgah biraz pahalı.
Dönelim, evet. Şu tarafa dönelim.
Pazarın başında sekiz liraydı. Vildan abla olmaz dedi. yediye bulduk, altıya, beşe bulduk. Ben daha uygununu, daha iyisini bulurum dedi. Kazandı. Bu tezgahta fasulye dört lira.
Evet, aynen öyle. dört lira.
Nasıl anlayacağız iyi olduğunu?
Kırarak anlayacağız.
Kıralım bir tane.
Bir bakalım güzel mi?
Tezgaha şenliğe bak, şenle doldur doldur. Hey maşallah, hey maşallah.
İyi mi bu fasulye?
Güzel, güzel.
Hamur hamur hamur.
O zaman alalım biz.
Güzel.
Ne kadar alacağız?
Yarım kilo alacağım.
Şaziye abla, mesela pazara çıkarken domatesi bir liraya alacağım gibi bir fiyat şeyiniz oluyor mu?
Ya olmuyor, bakıyorum o an bakıyorum hangisi daha uygunsa güzel. Bir de seçmece olacak.
Kilosu yedi liraya kadar yükselmişti. Şaziye abla bir buçuğa düşmüş domatesin kilosu.
Çok güzel. İyi yani.
Seçmece.
Seçmece bir de bir de güzel domatesler.
İftar sofrası küçük, alışverişi de ona göre. Zeytinyağlı fasulye, enginar salatası ve meyve var menüde.
Yeşil fasulyeden enginara mı geçiyoruz?
Evet. Ee, sağlıklı olduğu için bunları alıyorum.
Ne kadarmış?
Geçen hafta da aldım. bir liraymış.
Geçen hafta ne kadardı?
Bir buçuktu. Bu hafta, evet düşmüş bu hafta, bollaştı herhalde.
E düşmüş. Havalar ısındı.
Havalar ısındı ben.
Ramazan geldi.
Doğru.
Şimdi meyve alışverişine de başladık. Geçen hafta ne kadardı elma? Bu hafta iki buçuk.
<laughs> Aynı. Geçen hafta da aynıydı. Bu hafta da aynı.
Daha da düşer herhalde elma.
İnşallah düşer herhalde.
E, mis gibi de kokuyor.
Mis gibi organik.
Fiyatı da organik.
Fiyatı da öyle. Evet.
Ne kadar kilosu? altı lira. Ama reçel için galiba.
Reçel için evet. Şimdilik bir kilo. Bir kilo alabilir miyim? Biraz küçüklerinden olsun.
Bu akşamın bütün alışverişini yaptık.
Yaptık.
Nasıl fiyatlar?
Fena değil.
Birkaç hafta önce çok pahalıydı sebze meyve.
Evet, zebze, şey meyve gene pahalı ama sebze güzel.
Yeşil fasulye sekiz liradan dört liraya kadar olanını buldunuz.
Buldum vallahi. <laughs>
Ev hanımlığı böyle bir şey o zaman.
Evet, aynen öyle.
Fasulyeler, ayşeler.